İzlerken yok artık diyeceksiniz. Sahte olmasını isteyeceğiniz 21 rahatsız edici gerçek. Mutlu olmak için bazı şeyleri bilmemek gerekiyor belki de. Bu size biraz tuhaf gelebilir ama bilmeseydim daha iyiydi diyeceğiniz, aklınıza bile gelmeyecek bazı gerçekleri sizler için derledik. İçeriğe başlamadan önce minik bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sıkı durun. Başlıyoruz. Metro istasyonlarında soluduğunuz havada insan derisi var. Metro, ulaşımda en sık kullanılan taşıtlardan biri. Peki metro istasyonunda solunan havanın %15'inin insan derisinden oluştuğunu biliyor muydunuz? Evet, korkunç. Tuvaletler düşündüğünüz kadar pis değil. Tuvaletler çoğunlukla en pis olan yerler olarak biliniyor ancak günlük hayatımızda kullandığımız bazı eşyalar aslında tuvaletlerden daha pis. Kapı kolları, bilgisayar klavyeleri, cep telefonları, lokanta menüleri, elektrik düğmeleri ve para tuvaletlerden daha kirli. Bu nedenle bu tür eşyalara temas ettikten sonra ellerinizi sabunla iyice yıkamanız lazım. Restoranlardaki buzlar tuvalet sularından daha kirli. Yapılan araştırmalara göre fast food restoranları ya da diğer lokantalarda kullanılan buzların tuvaletlerde akan sulardan daha pis olduğu belirlenmiş. Bunun sebebi ise buz makineleri. Çünkü bu makineler neredeyse hiç temizlenmiyor. Erkek civcivler yumurtadan çıkar çıkmaz öldürülüyor. Amerika başta olmak üzere pek çok ülkede tavuk ürünleri ve yumurtaları üreten birçok fabrika her gün doğan erkek civcivleri doğar doğmaz öldürüyor. Bunun sebebi erkek civcivlerin yumurta üretimi için kullanılamaması ve etlerinin lezzetsiz olması. Everest Tepesi'ne çıkma hayaliniz varsa bir kez daha düşünün. Everest Tepesi'nin dünyanın en yüksek noktası olduğunu bilmeyen yok fakat buranın en ürpertici yanını daha önce duydunuz mu? Everest Tepesi'nde 200'den fazla ceset bulunuyor. Üstelik bu cesetler doğal nedenlerle oradan alınamıyor.
Canavarlar yatağın altında değil, içindeymiş. İnsan vücudunda bulunan akar ya da mite'lar vücuttan dökülen deri tozları ile yaşıyor. Bu canlılar sadece mikroskopla görülebiliyor. Mite'ların ölüsü ve dışkıları nedeniyle bir yatağın ağırlığı alındıktan 10 yıl sonra ikiye katlanıyor. Nasıl koku aldığınızı biliyor musunuz? Koku alma olayı objelerin moleküllerinin burna takılmasıyla oluşuyor. Yani içeriye çekilen kokular görünmeyen moleküllerin burna doğru gitmesi ve orada yolculuğa çıkmasıyla algılanıyor. Dost sandığınız bakteriler aslında ölümünüzü bekliyor. Bağırsaklarınızda bulunan ve yediğiniz yemekleri öğütmeye yarayan bakteriler öldüğünüz zaman sizi yemeye başlıyor. Yılda yarım kilo böcek yiyorsunuz. Yiyecek ve içecekleri renklendirmek için kullanılan karmin maddesi böcekten elde ediliyor. Uzmanların yaptığı açıklamaya göre birçok insan yılda yaklaşık olarak yarım kilo böcek yiyor. Çünkü karmin, bisküvi ve reçel gibi birçok yiyecekte bulunuyor. Yeni kesilmiş çimen kokusunu nasıl bilirdiniz? Çimen kokusu çoğu insanı mutlu ediyorken çimenler açısından oldukça üzücü bir durum. Çünkü aslında bu koku çimenin canının acıdığının bir göstergesi. Uykuda kalbiniz durabilir. Ani ölüm sendromu uyku sırasında meydana geliyor. Sağlıklı görünen bir kişinin kalbi hiçbir belirti göstermeden uyku sırasında bir anda durabiliyor. Yüzünüz tıpkı bir muz gibi soyulabilir. Doktorlar beyin ameliyatlarından bazılarını yüzü muz gibi soyarak yapıyor. Uçakta ölen yolculara ne oluyor dersiniz? Birisi uçakta öldüğünde ne yapıldığını hiç düşündünüz mü? Genellikle ölen kişi yerinde tutuluyor ya da arka sıralara taşınarak inişe kadar o şekilde uçuşa devam edebiliyor. Yani aslında uçak yolculuklarının sırasında bir cesetle seyahat ediyor olabilirsiniz. Cep telefonunuzda dışkı var. Londra Üniversitesi ile Londra'da bulunan bir hastanenin yaptığı araştırmaya göre cep telefonlarının %16'sı dışkı bulgusu içeriyor. Yani her 100 telefondan 16 tanesinde dışkı parçaları bulunuyor. Bu durumun kaynağı yetersiz hijyen olsa da dışkı parçacıklarının insan sağlığına doğrudan zarar vermediği belirtiliyor.
Klozetlerdeki su içme suyundan daha temiz. Batıdaki klozetlerde bulunan su, dünyanın geri kalanının içme suyu kaynaklarından bile daha temiz. Elektrikli testere önceden doğumlarda kullanılıyormuş. Elektrikli testere odun kesmek için değil, bebekler doğum sırasında sıkışıp kaldıklarında doğuma yardımcı olması amacıyla icat edilmiş. Neye niyet, neye kısmet. Evcil hayvan alırken iyi düşünün. Evinizde öldüğünüzde ve günlerce bulunamadığınızda muhtemelen sizi evcil hayvanlarınız yiyecek. Evinde hayvan besleyenler açısından oldukça ürkütücü. Pilotlar da uyur, hem de uçuş sırasında. Uçak korkusu olanların korkuları bu bilgiyle katlanarak artacak. Pilotların %56'sı kokpitte uyuyakaldıklarını itiraf etmiş. Dahası bu %56'nın %29'u uyandığı zaman diğer pilotun da uyuduğunu gördüğünü söylemiş. Pardon, bol böcekli bir kahve alabilir miyim? Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi kahve çekirdeklerinin %10 oranında böcek ve böcek pisliği içermesine izin veriyor. İçinizde 80 metrelik bir tenya olabilir. Tenyalar insan vücudunda 30 yıl kadar yaşayabiliyor ve 80 metreden fazla uzayabiliyor. Kuduz olduğunuzu fark etmeyebilirsiniz. %99,9 ölümle sonuçlanan kuduz vakalarında kuduz olan kişi ölene kadar hiçbir belirti göstermiyor. Çok susamasına rağmen sudan korkuyor ve maalesef suyu içemeden ölüyor. Evet, sizlere her hafta birbirinden değerli bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Asosyal Kütüphane olarak hazırladığımız bu haftaki içeriğin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şşş, Asosyal Kütüphane.